Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bir, bu bir duyuru videosudur. Zaten kapağında gördüğünüz gibi duyuru yazıyor. Hatta başlıkta da yazıyor duyuru videosu diye. Yani neyse. Şey arkadaşlar, ben bu hafta şey, bugün köye gideceğim. Bir iki hafta sonra gele, geleceğim. Bir ya da iki hafta sonra. Üç de olabilir ama büyük olasılıkla bir ya da iki. Ee, geldiğim zaman size bir sürprizim olacak. Bir ya da iki tane. Bu ne ya böyle bir iki hafta bir ya da iki tane. Bir iki tane falan premium alacağım. Üç de olabilir. Yani büyük bir olasılıkla iki tane. Ee, aldığım premiumları çekilişlerle vereceğim. Ee, bir çekilişte iki tane değil de tek tek vereceğim. Arayla. Yani hepsini bir arada vermek istemiyorum. Yani sonra olursa bir daha çekiliş yapabilirim. Yani ileride. Kanala işte ilk çekilişte iki yüz abone de vermeyi düşünüyorum. Ee, aboneyi toplarım, ben bayağı bir reklam yapacağım. Yani e, çekilişe gelene kadar abone olmayı abone olmayı bırakmayın bence. Yani takip edin. Ben ben çekiliş yaparken kaçırmayın. Çekiliş bir hafta sürecek. Ee, bir hafta sonunda e, vereceğim premiumu. E, ama şöyle bir şey var. Bir hafta dedim, hemen şey yapmayın. Bir iki hafta sonra yapacağım duyuru videosunu paylaşacağım. Ondan sonra bir hafta sonra e, yeterli katılım olursa, yani iki yüz abone olursa e, vereceğim. Yani bir hafta önceden de iki yüz abone olursa verebilirim. Bir hafta sonunda da e, işte yüz doksanda falan kalırsa veririm o zaman da. Yani on aboneden bir şey olmaz. Neyse arkadaşlar, e, yeni, yeni videolarda görüşmek üzere. E, bir iki hafta sonra görüşürüz.